Yenilenebilir enerjide tarihi bir eşik daha aşıldı. Türkiye'nin elektrik kurulu gücü Kasım ayı sonu itibarıyla yüz yirmi bir bin yedi yüz seksen iki megawata yükseldi. Yenilenebilir enerji kurulu gücü ise yetmiş beş bin megawattı aştı ve payı yüzde altmış ikiye ulaştı.
Yenilenebilir enerjide tarihi bir rekor kırıldı. Yenilenebilir enerjide kurulu güç yetmiş beş bin megavatı aştı. Türkiye'nin elektrik kurulu gücü Kasım ayı sonu itibarıyla yüz yirmi bir bin yedi yüz seksen iki megavata yükseldi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, yenilenebilir enerjide önemli bir aşamanın geride bırakıldığını belirterek kurulu gücün üçte birinin sadece rüzgar ve güneşten oluştuğunu açıkladı.
iki bin otuz beş yenilenebilir hedefini açıklarken yüz yirmi bin megawattlık bir kurulu güce ulaşacağımızı güneş ve rüzgarda ifade etmiştik. Sayın Cumhurbaşkanımız bunu kamuoyuyla paylaştı. Hatta dünya kamuoyuna bunu e, Bakü'deki Birleşmiş Milletler İklim Konferansı'nda ifade ettiler. otuz bin megawatt olan kurulu gücümüz iki bin otuz beşe geldiğimizde, yani on on bir yıl içerisinde yüz yirmi bin megawata gelecek.
Bakan Bayraktar'ın paylaştığı verilere göre güneş enerjisinin payı yüzde yirmi virgül üç, rüzgarın payı ise yüzde on bir virgül dokuz seviyesine yükseldi. Rüzgar ve güneşin toplam kurulu gücü otuz dokuz bin iki yüz on beş megawata ulaştı. Kasım ayı sonu itibarıyla toplam kurulu gücün yüzde yetmiş bir virgül beşi yerli kaynaklardan sağlandı. Bu da seksen yedi bin doksan megawattlık yerli üretim anlamına geliyor. Bakan Bayraktar iki bin yirmi beş yılında toplam dört milyar dolarlık yatırım tutarıyla üç bin sekiz yüz megawattlık YEKA yarışmalarının tamamlandığını hatırlatarak her yıl en az iki bin megawattlık yeni YEKA yarışması yapılacağını açıkladı.
Bunların neticelerini görmeye başladığımızı görüyoruz.
Bayraktar atılan her adımın enerjide tam bağımsız Türkiye hedefine katkı sağladığını vurguladı.